Merhaba sevgili kardeşlerim izleyenleri. Ben bugün sizlere Tolga Barçın'ın en çok sevilen ve sizler tarafından en çok beğenilen sahnelerini yorumlayacağım. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Bak, ben sadece izlerim ha, şimdiden söyleyeyim. Sonra vay efendim arka çıkmadın, yok yerinden kalkmadın falan diye trip atma bana.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha? Al şunu masadan.
Sakin ol yakışıklı prens, sakin ol. Kötü bir niyetim yok. İyi niyetliyim aslında.
Başlatma iyi niyetinden.
Ya sizinle gerçekten sakin sakin bir şey konuşulmuyor biliyorsunuz değil mi?
Oğlum yürü git, yiyeceksin daya oturacaksın aşağı şimdi.
Ömer ne oluyor?
Vay, Kadir de geldi. Süper. Peki, bakın ben şöyle söyleyeyim. Yanlış anlaşıldım. Canım, bak ben onu aldım, yerim diye düşündüm ama yiyemedim. Sizi de Aybike ile konuşurken duydum. Galiba eve artık yemek götürüyormuşsun. Dedim ki bari ziyan olmasın, götüreyim Asiye'nin önüne koyayım. İyi yapmamış mıyım?
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Eceline mi susadın psikopat manyak? Sen zorla kendini öldüreceksin bizi ha.
Lan oğlum sizden korkan sizin gibi olsun lan!
Hey!
Tabii yani burada yani bunun ya bilmiyorum tabii ama yani benim için yani oynaması çok keyifli bir sahneydi. Yani ama tabii insanlar tarafından çok beğenilip yorum almasını tahmin ediyorum ki Tolga yumruk yiyor diye olabilir diye düşünüyorum. Ya çünkü bir yandan ne kadar sevseler de bir yandan da insanlar tabii kötüyü sevmiyor ve işte mesela şu anda bu sahneye çok fazla edit de yapılmıştı zaten buraya. O yüzden dolayı çok sevildi, beğenildi diye düşünüyorum. Bir de yani Ataman'ın böyle en keyifli, en eğlenceli sahnelerinden bir tanesi yine bu da.
Doruk.
Yedin ama yumruğunu nasıl yapacağız?
Şurada bir plan var zaten ya, bu çok keyifli, çok eğlenceli şurası.
Oğlum senin amacın ne? Ha? Sen doyamıyor musun hayvan gibi dayak yemelere? Senin babandan yediğin yumruklar yetmedi mi?
Doruk yapma tamam. Ya Doruk bıraksana.
Bağımlılık mı yaptı? Ezik herif!
Doruk bırak tamam yeter Doruk.
Doruk tamam.
Ne oluyor burada?
Bu hoca geldikten sonraki an.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Hiç hocam ya öyle şakalaşıyorduk biz arkadaşlarla.
Yalan söylemeyin. Doruk senin de alnın kanamış. Kavga mı?
Ya sırf şu plan için zaten izlerim yani bu sahneyi ben, <laughs> muhtemelen insanlar da o yüzden izliyordur diye düşünüyorum. Yani yemin ediyorum en eğlendiğim sahneler ya hepsi gerçekten. Hani en çok izleyenlerin onların olması çok hoşuma gidiyor. Ya şimdi burada öyle bir şey ki yani ya ne olursa olsun ya hem karakter olarak hem oyuncu olarak bir kere zaten şöyle bir durum var. Yani 5 tane adam karşına dizilmiş. Ondan sonra hani senin çok değişik bir tavrın ve değişik bir yani bakış açın var olaya ve yani çok rahatsın yani. Bu rahatlık gerçekten ya bir oyuncu olarak da karakter olarak da çok rahat ve çok keyifli bir an. Vay be. Berk de sonunda West Side'a geçmiş. Güzel. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu kızıl vampir var ya, senin kız kardeşine fena yanık ha, haberin olsun.
Lan oğlum bak kardeşimin adını bir kez daha ağzına alırsan konuşacak ağzın kalmayacak ha. Ona göre.
Oğulcan sakin. İçeri sakla kendini. Tiyatrodaki silahı gerçek silahla değiştirdiğini itiraf edeceksin.
Vallahi Ömerciğim, ben ifademi verdim. Eğer çok merak ediyorsan açıp okursun.
Oğlum şerefsizlik etme lan. Senin yüzünden masum bir adam sakat kaldı oğlum. Ne konuşuyorsun sen hala?
Oğlum siz ne yaptınız lan bu adama? Bu kulaklar neler duyuyor Berko? Bayağı duyar kasar olmuşsun sen oğlum. Ya sahne esnasında sahneyi çekiyoruz. Evet bir yani çalıştık, sahneye provası edildi vesaire ama her şeyden önce burada çalıştığımızın dışında şöyle bir an gerçekleşiyor. Ben gerçekten Berk'in ilk başta hani bu şekilde bir tepki vermesini normal bir şekilde karşılıyor gibi oynamıştım hani provada ama daha sonrasında yani çekerken öyle bir an yaşandı ki benim için yani çok güldüm. İşte ilk röportajda söylediğim gibi en çok keyif aldığım sahnelerden bir tanesi. Hatta en keyif aldığım. Şimdi tabii yani şimdi tekli sahnen ve yani o kadar geniş bir alanın var ki oynamak için. Zaten karakter de yani ne yapsan daha da iyi oluyor, daha da yiyor falan, daha da mutlu ediyor. Yani bir de oynarken falan keyif almamın sebebi buydu yani. Sürekli yani tekli bir sahne tamamen senin üstüne kurgulanmış ve hani buralar falan özellikle bu açılar falan görüntü yönetmenimiz sağ olsun Okan abi burada. Çok güzel bir iş çıkarmış o da. E tabi burada bir de keyif aldıkça falan laf ekliyoruz, bir şeyler oluyor falan. Daha keyifli hale getiriyorum yani kendim için. Yani normalde mesela iki kelime yazılmış birkaç parça bir cümle vardı ama hani biz onun üstüne bir şeyler ekledik falan.
Tabii bir de burası var. Özellikle bu ardiye kısmı gerçekten çok güzel. Çok yani zaten Recep'le çok iyi çalışmıştık. Üstüne çok düşünmüştük de aynı zamanda. Yani çok dar bir alanımız var.
Senin şu güzel oyununa birazcık gerçeklik algısı katmaya geldim.
Ama ona rağmen alanımız dar olsa bile çok da hareket var aynı zamanda ekstrem.
Yani kaos orada.
Ne demek istedin sen şimdi burada?
Çok keyifli ya.
Demek istedim ki senin oyuncak silahının yerini gerçeğiyle değiştirdim.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi diyorsun ki Doruk'u Ömer'e ciddi ciddi vurduracağım. Doğru mu anladım ben?
Hı hı. Nasıl? Senin de hoşuna gitti değil mi? Bakayım. Gerçekten biraz ağzın sulandı ha?
Hoşuma falan gitmedi Tolga. Manyak manyak konuşma oğlum. Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun lan? Ha? Çık şuradan.
Hayırdır, nereye?
Yaptığın saçmalığı düzeltmeye. Çık şuradan Tolga.
Ya dur diyorum işte ben de sana.
Tolga çık şuradan.
Dur dedim.
Özellikle burası yani. Çok otokontrol gerektiren bir nokta buralar mesela. Ya sahneyi zor kılan şeyler tabii ki hem o karşılıklı sahne olması en keyifli yeri ama o yani sahneyi daha zor hale getiren de bu otokontrol gerektiren noktalar. Ya dar bir alanımız var ve hani aynı zamanda biraz aksiyon olan bir sahne.
Bu gece koruda ne yaşandıysa onu biliyorum.
Kimlere söyledin?
Ya bu gerçekten ikinci sezonun ikinci sezonun başlangıç
Akılsız olmuşum. Henüz
Orada gördüklerini hiç kimseye anlatmayacaksın.
bölümünde vardı galiba. Gerçekten çok keyifli bir sahne.
Eğer anlatırsan seni fena yaparım.
Celil abi sağ olsun inanılmaz eğlenceli yani onunla karşılıklı oynamak.
Anlatsana. Ne yaparsın mesela? Hı?
Ne?
Ya buralar falan çok keyif veriyor işte insana yani.
Ne yaparsın mesela?
Gerçekten tepkileri o kadar yani ben bile izlediğimde kendimi.
Oğlum anam baban seni hiç sevmedi mi? Başını okşayan olmadı mı? Sen böyle bir şey merak edilir mi oğlum? Lan sen böyle bir şey niye merak ediyorsun? Bak deli oğlum.
Ya yemin ediyorum çok keyif almıştım ya.
Eğer o gece orada olanları herhangi bir kişinin ağzından duyarsan senin üstünde böyle delilikler deverim ki aklın şaşar bak.
Yemin ediyorum çok keyif almıştım. Böyle bir sahne yok yani. Yani ilk sezonda yaptım, yani ilk sezon sonunda yaptığım röportajdan sonra sorulsaydı gerçekten en sevdiğin bu yani bu. Kesinlikle bu sahne yani. En sevdiğim sahne bu.
Zaten senin kıymetini falan da bilmiyordur değil mi?
Neyse, yani aslında benim söylemek istediğim şey şu. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben zaten o Kadir Salah'ını sevmiyordum. Ayaklarının altından çekilmesi benim için çok iyi oldu. Yani hatta eline sağlık hocam.
Ne hocası lan?
Doruk'a gelince. Bundan sonra senin oğlun o varoşlarla takılmayacak. Doğru insanla takılacak, benimle.
Şimdi mesela şu an gelen sahne yani şey bu değil. Burası.
Akif Atakul.
<laughs> Burası zaten ekstra keyifli.
Lütfen.
Ama asıl bu lafı söyleyip giderkenki yer, itiraf edeyim, yani doğaçlama, yani tamamen keyfimden yapmış olduğum bir an yani şu aynadan el sallama muhabbeti.
Ben keyifli.
<laughs> Yani çünkü baktım orada Celil abiye ve dedim ki hani bak, bir baktım bakıyor mu bana Celil abi diye, o da bakıyordu. O da bakarken dedim ki kesinlikle el sallamalıyım yani ki döndüm el salladım yani. Ve yani sezona böyle giriyor olmak inanılmaz eğlenceliydi yani. Aynen, bütün enerjim yerine geldi sezonun başında direktmen. Tatilden gelmişim. Hani belki biraz yorgunum, belki birazcık iyiyim falan ama yani bu sahneyi bir çektik, dedim ki ben o günden beri zaten sürekli şeyim hala hani Celil abiyle sahnem olsun. Celil abiyle sahnem olsun. Aktol şipi çıktı zaten bundan <laughs> sonra yani çok garip bir şekilde. Yani Celil abi çok keyifli zaten. Onunla oynamak da çok eğlenceli yani. Sevgili kardeşlerim izleyenleri, ben sizler için Tolga Barçın'ın en sevdiğiniz ve en beğendiğiniz sahneleri elimden geldiğince, dilimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere ekstra bir şey katabilmişimdir. Düşüncelerinizle alakalı, sahnelerle alakalı düşüncelerinizle ilgili. Umarım sizi daha çok aydınlatabilmişimdir. Kardeşlerimi takip etmeyi unutmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.